on dört Şubat Salı. Bir gün. Ceyda Karan. Deprem ve insani emperyalizm. Türkiye ve Suriye'de çok geniş bir alanı vuran Kahramanmaraş depreminin ardından Amerika öncülüğün, Amerika öncülüğündeki Batı'nın son otuz yılda adeta silah haline getirdiği insan hakları ve insani müdahale teması da enkaz altında kaldı. İnsani emperyalizmin maskesi bir kez daha önümüzde. Geniş bir coğrafyada siyasi çıkarlarına hizmet eden yıkıcı müdahalelerini insan hakları üzerinden pazarlayanlar, cinsiyet, din ve mezhep ayrımcılığını hassas gündem belleyenler için insan hayatının önemi bulunmadığı aşikar. Deprem felaketi sayesinde de gördük. Ukrayna'da jeopolitik hedefleri için tetikledikleri savaşta on milyarlarca dolar boca eden Batı, Türkiye ile muhtemelen ne yapacağını düşünürken acımasızlığının boyutlarını Suriye'de sergiliyor. Suriye'de depremden Halep, Lazkiye, Tartus, Calbe hattı ağır etkilendi. Resmi can kaybı sayısı kesin olarak bilinmiyor. Dünya Sağlık Örgütü sekiz bin beş yüzü bulduğunu söylüyor. Bunun yarısının hükümet kontrolündeki bölgelerde olduğunu belirtiyor. Birleşmiş Milletler'e göre beş nokta üç milyon Suriyeli evsiz kalabilir. Suriye'nin enkazı kaldırmak için iş makineleri, yaralılar için tıbbi ekipman ve ilaçla mali yardıma ihtiyacı var. Ne ki ılımlı İslam projesi uğruna on bir yıldır Suriye'yi enkaza çeviren A B D'nin tek taraflı Sezar yaptırımları uluslararası toplumun tepesinde Demokles'in kılıcı misali sallanıyor. Suriye Meclisi bir bildiri yayımlayarak Suriye halkına uygulanan haksız kuşatma ve tek taraflı zorlayıcı önlemlerin derhal ve ivedilikle kaldırılması çağrısında bulundu. Amerika'nın uluslararası hukuk niteliği taşımayan yaptırım terörünü dert edinmeyen ülkelerse belli. Rusya, Çin Halk Cumhuriyeti başta olmak üzere Batı'nın lanetledikleri. Rusya arama kurtarma çalışmaları ve insani yardımlar için seferber oldu. İran aynı şekilde. Çin, Irak, Mısır, Cezayir, Tunus ve Hindistan'ın yanı sıra Körfez'in Arap Emirlikleri'nden Birleşik Arap Emirlikleri yardım cephesinde durdu. Lübnan'ın sigorta ve vergi talep etmeden açtığı Beyrut Havaalanı'na bir İtalyan uçağının indiği belirtiliyor. Ancak yetersiz. Amerika, Birleşmiş Milletler yardımlarının İdlib, Babel Hava Kontrol Noktası'ndan Suriye hükümetinin kontrolünde olmayan bölgelere gitmesi mekanizması kurmuştu. Onlara deprem sonrası ne kadar yardım ulaştığı meçhul. Ancak Birleşmiş Milletler üyesi Suriye'nin kalanı sağlık, sanayi, enerji, gıda, inşaat ve ulaşım sektörlerine yönelik Batı yaptırımları yüzünden acı çekmeye devam ediyor.
Avrupa Birliği'nin ibretlik halini Avrupa Birliği Komisyonu'nun kriz yönetimi sorumlusu Lenarčič'te gördük. Biraz geveledikten sonra yardımların gerçek ihtiyacı olan insanlara gitmesi ve Avrupa Birliği'nin yaptırım uyguladığı Şam hükümetine yönlendirilmemesi için süreci yakından takip edeceklerini söyledi. Elbette deprem yaptırımları kaldırın çağrılarının artmasıyla Amerika'yı zorda bıraktı. Biden, Türkiye ile ilgili hisli açıklamasında Suriye'yi de andı. Suriye'nin tüm bölgelerinde de önde gelen bağışçı ülkeyiz diye uydurdu. Amerika'nın kimin kontrolünde olduğuna bakılmaksızın hareket ettiği yalanını salladı. Ardından beklenebilecek olanı yaptılar. Yaptırımları kaldırırmış gibi yüz seksen günlük muafiyet açıklandı. Amerika Hazine Bakanlığı Yabancı Varlıkları Kontrol Ofisi tarafından Suriye için deprem yardımı ile ilgili tüm işlemlere izin veren bir genel lisans yayınlandığı duyuruldu. Zaten Amerika yaptırımları meşru insani yardımları hedef almıyormuş. Buna göre depreme yönelik para transferlerine sekiz Ağustos'a kadar izin verilecekmiş. Ancak bu izin belli kişilere Western Union gibi kanallarla sınırlı miktarda para gönderilmesiyle sınırlı. Yine internet platformları aracılığıyla bağış için kullanılan Patreon ve PayPal zaten men edilmiş durumda. Suriyeli yetkililerin kara listedeki varlıklarının araştırılması söz konusu. Suriye devlet kuruluşlarına yardıma geçit yok. Bankalara transfer yapma yasağı devam ederken liman ve havaalanları da kullanılamıyor. Velhasıl Suriye Dışişleri, Amerika'nın yanlış izlenim vermeye yönelik sahte kararlarından birisi daha tepkisini gösterdi. Yani Amerika yine makyaj yaptı. Elbette Amerika yaptırımı dediğimiz uluslararası hukuk değil. Ne ki Amerika'nın hışmına uğramaktan korkacak ülkeler yüzünden etkilerini konuşuyoruz. Amerika bunu neden yapıyor? Çünkü insanların var olma hakkı ancak Amerika'nın birlikte çalışmaktan hoşlanacağı bir idareyi seçmelerine bağlı. Yaptırımlar altında ezilen insanlar Amerika'nın hayırlarına çalıştığını düşünecek ve Amerika'nın sevmediği idarecilerine isyan edecek. Ciddi ciddi böyle düşünüyorlar. Tabii bir de hala rejim değişikliği aparatı olan H T Ş'nin Birleşmiş Milletler'le resmi işbirliğini pekiştirmek ve Y P G kontrolünde bulunan Yarubiye kapısı aracılığıyla Irak'a açılan alanı aktifleştirmek hedefi olduğu anlaşılıyor. Ukrayna'ya milyarlarca dolarlık silah veren Amerika, deprem mağduru Suriye'ye yüz seksen günlük kandırmaca sundu. Çin Dışişleri Sözcüsü Mao Ning isabetle ifade etmiş. Amerika'nın jeopolitik saplantılarıyla Suriye'nin bu hale gelmesindeki rolüne atıf yaparken, bugün hala Suriye petrol ve tahılını çaldığını anımsatmış.
Türkiye'ye gelince, deprem tam da Ankara'nın Şam'la normalleşme hamleleri varken geldi. Türk diplomatik kaynakları önce talep olursa Türk hava sahasının Suriye geçişlerinde kullanılması için izin verileceğini fısıldadı. Çavuşoğlu, Suriye rejiminin de kontrol ettiği noktalardan da bu kapıların açılması için çalışıyoruz dese de somut adım atılmadı. Türkiye ve Suriye'nin kaderini bir kez daha yıkımda birleştirdi. Ama Ankara'da artık var olduğu iddia edilen iradenin yansıması yok. Durum böyle.